Seni veren Allah'a şükürler olsun. Bak bu saatte geldi arkadaşlar. Saat kaç? Saat kaç? Vallahi 6'ya geliyor galiba, 6. Orada bana bağırdı. Yemek istedi, ben de haşlanmış et, kemikler vardı et. Onları attım ona. Verdim ona, iyi hayvan. Oy oy Allah'ım, bizi bu dilsiz hayvanların yüzü suyu hürmetine sen bizleri unutup utandırma ya Rabbi. Cuma günleri yüzü suyu hürmetine, mübarek okunan dualar yüzü suyu hürmetine. Sen bizleri darda zorda bırakma Allah. Sen kolaylıklarını ver ya Rabbi. Ayı da göstereyim de aya kurban olayım, ayına da güzelliğine de canım ben. Bak yiyor orada arkadaşlar, gördün mü? Kaçmaz. Çünkü biliyor beni, tanıyor beni. Vermişim iyi, bu saatte gelmiş yemek istemiş. Bir de kara köpeğim var. Bu sarı köpeğim. Bir de karam var benim. Onun adı Karam, bu da Sarım. O karam, bu sarımdır. Arkadaşlar, böyle iki taneler burada. Devam. Gelir. Devamlı gelirler arkadaşlarım. Devamlı gelirler. Ya Resulallah, Ya Habiballah. Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Kerimallah. Gidiyor musun kuzum? Yedin mi? Doydun mu anne? Aha gidiyor arkadaşlar. Gitti. Gitti arkadaşlarım, gitti. Gitti. Yedi gitti. Deminden beri iyi.